Biz üç kişiydik. Bedirhan, Nazlıcan ve ben. Üç ağız, üç yürek, üç yeminli fişek. Adımız bela diye yazılmıştı. Dağlara, taşlara. Boynumuzda ağır vebal, koynumuzda çapraz tüfek. El tetikte, kulak kirişte ve sırtımız toprağa emanet. Baldıran acısıyla Ovarak üşüyen ellerimizi, yıldız yorgan altında birbirimize sarılırdık. Deniz çok uzaktaydı ve dokunuyordu yalnızlık. Gece uçurum boylarında uzak çakal sesleri yüzümüze, ekmeğimize, türkümüze çarpar geçerdi. Göğsüne kekik sürerdi Nazlıcan, tüterdi buram buram. Gizlice ona bakardık, yüreğimiz göçerdi. Belki bir çoban kavalında yitirdik Nazlıcan. I. Ateş böcekleriyle bir oldu kırpışarak tükendi. Bir narin kelebek ölüsü bırakıp tam ortamıza Kurşun gibi mayın gibi tutuşarak tükendi Oy Nazlıcan vakşi bayırların maralı Nazlıcan saçları fırtınayla taralı Sen de böyle gider miydin yıldızlar ülkesine Oy Nazlıcan oy can evinden yaralı Nazlıcan serin yayla çiçeği Nazlı can deli dolu heyecan Göğsümde bir sevda kelebeği Nazlı can ah Nazlı can Nazlı can serin yayla çiçeği Nazlı can deli dolu heyecan Göğsümde bir sevda kelebeği nazlı can ah nazlı can Artık yenilmiş ordular kadar eziktik, sahipsizdik, geçip gittik, parka ve yürek paramparça, gerisi ölüm duygusu, gerisi sağır sessizlik, geçip gittik, Nazlıcan boşluğu aramızda, Bedirhan'ı bir gedikte sırtından vurdular, yarıp çıkmışken nice büyük ablukaları, omuzdan kayan bir tüfek gibi usulca titredi ve iki yana düştü kolları, ölüm bir ısırgan otu gibi sarmıştı her yanını. Devrilmiş bir ağaç daha ışığında gövdesi. Uzanıp bir damla yaş ile dokundum kirpiklerine. Göğsümü çatlatırken nabzının tükenmiş sesi. Sanki bir şakaydı bu. Birazdan uyanacaktı. Birazdan ateşi karıştırıp bir cigara saracaktı. Oysa ölüm sadık kalmıştı randevusuna. Ah. O da nazlıcan gibi bir daha olmayacaktı. Ey Bedirhan, katran gecelerin heyulası. Ey Bedirhan, kancık pusuların belası. Sen de böyle bitecek adam mıydın? Konuşsana. Ey Bedirhan, hey mezarı kartal yuvası. Bedirhan Mor dağların kaçağı Bedirhan Mavi gözleri şahan Zulamda suskun gece bıçağı Bedirhan ah Bedirhan Bedirhan Mor dağların kaçağı Bedirhan Mavi gözleri şahan Zulamda suskun gece bıçağı, Bedirhan, ah Bedirhan. Biz üç kişiydik, üç intihar çiçeği, Bedirhan, Nazlıcan ve ben, sufi.